Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Ee, E S oynayacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Bu arada şu an çok mutluyum. Çünkü sonunda yatağım geldi. Bakın size de göstereyim nereden. Dur lan. Bak. Yatağım geldi. Bu ne? Öyle. Neyse. Öf, yatağım geldi sonunda. O kadar mutluyum ki. Bu arada okuldan geldim, yıkandım. Çok terledim okulu çünkü. Bu videodan sonra belki bir ödevlerimi falan yaparım işte. Neyse işte geçelim. Sizi bayağıdır E S oynamıyoruz. E S'e ara vermiştik. Ve yine oynayalım. Böyle oynayacağız. Ee, kabusta oynayacağız. Oğlum çok mutluyum. O kadar mutluyum ki. Oo. Beni hiçbir şey üzemez şu an. Bakalım. Ya dur lan, ses gelmiyor. Ha. Dur bir şeye bakacağım. Gitti. Ne oldu lan bana? Mutluluktan değiştim oğlum. Bu arada dolabı ne yaptın diye sorarsanız koridora koyduk. Hayvan gibi koridor var sonuçta. Müteahhiti bu arada geri zekalı bu binayı yapan. Bu binayı e, müteahhit... Oğlum dur, ne oluyor? Bu arada bu binanın müteahhiti geri zekalı. Kocaman tuvalet yapmış, bir de kocaman koridor yapmış. Onun yerine benim odamı büyük yapsaydım be. Geri zekalılar. Bir şey de düzgün yapsınlar. Yeter ya. Minnacık oda. Tamam, odam kötü değil ya yani. Ya tuvaleti boş ver de koridor çok büyük. Ama tabii koridoru boş ver de tuvalet çok büyük bizim. Zaten bu arada vlog videosu, ev vlog mu ne gelecek yakında. Şu dört yüz abone olalım. dört yüz abone olduğumuzda bu bomba sesi gibi bir şey geliyor, patlama sesi. Onun nedenini buldum. Kapı açılıp kapanıyormuş. Öyle. Bu arada bunun altına gelince yaratık sizi yerinizi tespit mi ne ediyormuş? Şey oluyor. Hemen yakalıyormuş. Ya şu tele ya televizyondan da telefonda. Gelmezsin. Gelme. <gasps> Gelmezsin.
Gelmezsin. Bu arada bugün oyunu bitirek. Bayağıdır oyunu bitirmiyoruz. Nereye gitti? Mal. Malsın sen. Alt kata inmekle bir mallık yapmayacağım. Aptallık. Çünkü öyle bir şey olunca, e, böyle bir şey yapınca yukarıya çıkmak ayrı bir dert oluyor. Çünkü genelde yaratık aşağıda takılıyor ya. Yani şey işte. Bir de bir tane oda var. Yani ne bileyim. Bence en sona bırakmak şeyi. En zoru. Öyle böyle işte. Bak o kadar mutluyum ki anlatamam. Ya oy. Dur tableti kapatayım lan açık kal. Ananın. Ananın avradını. Çüş. Tabletim. Ne oluyor? Ne oluyor ya anne bak. Telefonla yavaş konuş. Teyzemle konuşuyor o yüzden. Neyse. Yaratık. Koş. Tamam. Ay dur kapıyı kapatacağım. Durun. Telefonda çünkü çok şey geliyor. Ya neyse boş ver. Üşendim şimdi. Buraya baktık mı biz? <gasps> Geliyor. Hani hani? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ya dur şu kapıyı kapatacağım. Ya oh! <laughs> Oğlum yatak yüksek. Bak yatak yüksek. Bir an şey oldum lan, kafa gitti. Öf. Oy. Dur lan yatamam. Oy. Yatınca çok şişko gözüküyorum. <laughs> Düşüyordum bu ara. Ya öldük ya. Agalar ben bu katı toplayıp geliyorum. Bu arada ben vlog videosu çekeceğim diyorum ya, ev vlog. <gasps> Gel. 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 Gitti. Bu arada e, oda vlog değil de ev vlog çekerim. Daha iyi olur bence.
Hani ben bu katı toplayıp geliyordum. Neyse boş ver. Söyleme amaçlı. Şu dört yüz abone olursak şey, e bir on bir abone kaldılar sadece. Şunu alır mıyız? Aldık. dört. Diğer odadan da çıkacak göz. Bak oyunu ezberledik. Bu kattan maksimum beş tane göz çıkıyor. Neyse. İnşallah şeye gider. Alt kata. Annen. Koşsana o zaman. Koşsana. <laughs> Ya ama bak olmaz ama olmaz. Olmaz. Sesime ne oldu lan? Neyse tamam. Sesim gitti. Bir daha ölürsek kabus değil doğru alacağım. Bu ne zaten yaratık fişek gibi. Bu arada belki belki bir, bir iki bir iki tane daha A S videosu atacağım. Sonra belki artık son A S videomu atacağım ya. Çünkü artık ne bileyim A S çok izlenmemeye başladı. Maksimum artık altmış falan. Tabii eskiden de öyle altmış izleniyordu da A S videolarım eskiden seviliyordu. Eskiden seviliyordu A S videolarım. Şimdi ne bileyim isteyen yok, şey yapan yok. O yüzden şey işte dediğim gibi. Tamam yine yedi. Geleceği belliydi bunun. Nerede? Kapan kapan bak işte bak. Baga girdi kapı. Oh! Alt kata gitti. Koş o zaman. Ekran tükürük oldu ya. Dur dur. Dur. Göz var mı yok. Annen. Oğlum ışığı nasıl şey yaptın ya? Ben ışığı ellemedim ki.
Al abi. Çok konuş. Of. Böyle yeni yatak aldığınız zaman böyle değişik bir koku olur ya. Şu an o koku geliyor. Böyle ne bileyim. Olur ya hani. Yatağın kendi kokusu gibi diyelim. Öyle. Öyle kokuyor. Gelme, gelme, bir kere gelme. Anladın mı? Bir kere gelme. Tamam, büyük ihtimalle öbür taraftan gitti. Bekleyelim o yüzden. Baktık değil mi? Niye buralar açıktı? He. Zaten açmasam yanıp sönüyor ki bunlar. Böyle şey oluyor ya, parlıyor. Öyle böyle. Neyse, yaratık gitmiş, koş. Çok şey anlattım ya size. Oradan şuradan buradan. Değişik değişik şeyler. Dur, göze almayacağım. Ben alana kadar çünkü yaratık gelmiş olur. Olur. Bence buradan hiçbir şey çıkmaz. En fazla bir tane kese çıkar. Bak çıkmadı. Ezberledim. Yan odadan büyük ihtimalle iki ya da üç tane çıkacak. Bak ne dedim. Hep benim dediğim oluyor. Ezberledik işte oğlum. O yüzden artık E S çekmek istemiyorum çok da. Zaten zaten başka bir oyun bulacağım bu arada. Böyle değişik bir tane korku oyunu bulacağım. <gasps> Benim tipime ne oldu? <laughs> Ne oldu lan benim tipime? <laughs> Lan tipim değişti. Kendi tipimden korktum bu arada. Ha. Oğlum tipim neydi lan az önceki tip neydi? Kendi tipimden korkuyorum. Koşsana. Yaratık yukarıda halay çekiyor. Ama büyük ihtimalle geliyor. Dur. Oo. Altıma yaptım. Hani nereye kaç? Yavaş. Hayvan. Oraya gitti. Oraya gitti. Bu kapı bazen bug'a giriyor. Gir bakayım bug'a. Dur. Değişik değişik.
Nereye kaç? Kapan. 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 What the fuck? Ya bir ya oyun bu benimle bu oyun benimle dalga mı geçiyor ya? Geri zekalı telefon. Ya bitiriyorduk ya. Oy. Kapı bug'a girdi ya. Bak dedim ya size. Bazen bu kapı bug'a giriyor. Ha girdi işte. Bak girdi. Gördünüz mü? Dünyanın en değişik videosu oldu bu arada. Aa, Stubble mu çeksem lan? Yarın ya da bir gün. Aynen Stubble çekeyim. Özlemişsinizdir. Belki özlemediniz abi. Neyse. Stubble bir bu ya da futbol videosu mu? Aa yok ya. Kırarım valla. <gasps> Nereye kay? Geliyor. Dur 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 dur. Oh. Yaratık bu tarafa gelemiyor. Onu fark ettim bak. Buraya kadar geliyor, daha gelemiyor galiba. Gelmedi çünkü. Alalım abi. Nerede? Eee. Daha ebesinin şeysinde ya. Nikahında. Gelecekte. Nereye gitti? Tamam git üst kata. Üst kata git. Gözüm kaşındı. Vallahi gözüm kaşındı. <gasps> Kaşındı! Kaşındı! <laughs> Ne yaptım lan? <laughs> Kendi tipimle daha geçiyor. Videoyu bitirmem lazım ya. Yaratık geldi beni öldür abi. Neredesin abi? Geliyor. Geliyordu. Geliyormuş. Geliyor. Geliyor. Yakalama sesinden korktum. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da videoyu kapatmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.